Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır hayatınızda. Burçlara özel tarot açılımı videomuzda sıra geldi Oğlak Burcumuza. Bakalım Aralık ayında Oğlak Burçları neler bekliyor? Biliyorsunuz bunlar genel açılımlar, detaylı ve bireysel danışmanlık almak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki iletişim adreslerinden bizlere ulaşabilir. Detaylı ve özel bireysel danışmanlık alabilirler. Videomuza başlamadan önce sizlerden iki ricam var sevgili arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Çünkü yakında canlı yayın daha tarot açılımları yapıyor olacağız. Sizler sorularınızı soruyor olacaksınız. Biz de sorularınıza canlı yayında tarot açılımı yaparak cevap veriyor olacağız. Bunun için de desteğinize ihtiyacımız var. Onun dışında ne tür açılımlar yapmamızı istiyorsunuz? Yorum kısımlarında bunları da belirtirseniz sizlerden gelen taleplere göre yeni aksiyonlar almayı hedefliyoruz. Bakalım sevgili oğlaklar Aralık ayında sizleri neler bekliyor? Öncelikle şu enerjiyle açılıyor sevgili arkadaşlar kartlarımız. Güvenli olduğunu sandığımız alanlarla ilgili bir takım çatırdamalar söz konusu olabilir. Bu sevgili oğlaklar aile içinde olabileceği gibi iş hayatımızla ilgili de olabilir, maddiyatla ilgili de olabilir. Böyle bir güvenli, hani sağlam olduğunu düşündüğümüz bir konuyla ilgili bu sağlamlığın çatırdamaya başlamasıyla ilgili bir takım olumsuz gündemler söz konusu olabilir. Olumsuz duygular ya da gelişmeler gündemimizde olabilir sevgili oğlaklar. Umudumuzu kaybettiğimiz ya da önümüzü göremediğimiz bir süreç var sevgili oğlaklar. Bu süreç artık bizi bir yol ayrımına götürüyor. Yani artık bu umutsuzluk halinden ya da bu karanlık evreden, bu önümüzü göremediğimiz, nasıl çıkacağımızı bilmediğimiz o karanlık yoldan aydınlığa çıkabilmek için bir yol ayrımına geliyoruz. Artık bu yoldan aydınlığa çıkmak için onu mu yapacağım, bunu mu yapacağım? Aydınlığa çıkmak için hangi sorumlulukları almam gerekiyor? Hangi konularda taşın altına elimi sokmam gerekiyor dediğimiz bir evre. Ve burada vereceğimiz karar bizim için kadersel bir dönüm noktası olacak sevgili arkadaşlar. Yani Aralık ayında eğer kendinizi bu noktada bir yol ayrımında ya da bir karar verme aşamasında hissederseniz vereceğiniz karar sizin için kadersel yeni bir dönemin başlangıcı olacak. Bunu unutmayın. <clears throat> Hızlı gelişen bir takım haberler var sevgili oğlaklar aynı zamanda. Aileden bir erkek ya da aile gibi gördüğümüz bir erkek aile dostumuz olabilir, ne bileyim baba, abi, eş gibi erkek figürlerinin gündemde olduğu bir konuyla ilgili ya bu kişinin desteğiyle almak istediğimiz bir şeye ulaşabiliriz. Belki bir ev almak istiyoruz. Babamızdan bir destek ya da işte abi, kuzen, ne bileyim bir yakın bir aile dostu, akraba, eş gibi böyle bir erkekten bir destek görebiliriz. Ev almak için böyle bir kişiden destek ya da araba almak istiyoruz gibi. İlla bu maddi bir değeri olan bir şey olmayabilir. Belki de kendi hayatınızın kilitli kapılarından çıkabilmek için size bir destek sunuyor da olabilir bu kişi sevgili arkadaşlar. Ya da yeni bir iş kuracaksınızdır. Bu kişiden destek alabilirsiniz. Maddi ya da manevi. Yani burada ki ikilemde eğer böyle bir ikilem yaşarsanız ve bu ikilemde bir erkek size destek olursa o desteği, yani destek olmak isterse o desteği kabul edin ya da bu kişiden siz destek isteyebilirsiniz sevgili oğlaklar. Çünkü bu kadersel dönüm noktasında bu kişinin desteği bize o kapıdan geçebilmemiz için ihtiyacımız olan anahtarı verecek diyor kartlarımızın yaydığı enerji. Ve bakalım sevgili oğlaklar için rehberlik kartlarımız bu ay ne tavsiye edecek? Temiz niyetlerini gerçekliğe dönüştürebilecek sihirli bir kişisin. Evet arkadaşlar, belki burada umutsuz zamanlardan geçiyoruz. Önümüzü göremediğimiz zamanlardan geçiyoruz ve bir karar verme aşamasında hissediyoruz kendimizi. Buradaki kararı nasıl vereceğim diye düşünüyorsanız niyetinize odaklanın, içinize dönün bakın. Yani niyetinizin gerçekten ne kadar saf ve temiz olduğunu bir sorgulayın. Eğer buradaki niyetiniz gerçekten kalpten istediğiniz bir şeyse zaten onu dönüştürüyor olacaksınız. Yani dönüştürdüğünüz şey gerçekten niyetiniz ve bunu dönüştürebilecek sihirli bir gücünüz olduğunu, tabiri caizse sihirli diyelim. Yani bu potansiyele sahip olduğunuzu unutmayın. Belki burada zaman zaman birilerinden destek almamız gerekebilir ama asıl potansiyel kendi içinizde olduğunu unutmayın der kartlarımızın enerjisi. Evet sevgili oğlaklar, Aralık ayında bizleri neler bekliyor diye baktığımızda aldığımız enerjiler bu yöndeydi. Umarım sizler için de faydalı bir danışmanlık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kocaman sevgiler. Hoşça kalın.